Hepinize merhaba arkadaşlar. Çiftçiliğim üçüncü bölüm ile birlikte karşınızdayım. Ve şimdi bugünkü işimiz hayvanları getirmek. Evet. Hayvanları getirmek bugünkü iş. Hı, bir tane hayvan bulalım da. Bütün otları kırmışsın be. Hı. Ya tuğlanın üzerinden tuğlanın üzerinden gidecektin. Ya. Çok iyi, çok iyi. Bahçeye girme. Bahçeye girme ve ormana. Kuşlar şey sever, tohum, tohumu severler. Ya ne ara akşam oluyor be. Bir komutla sabah yapalım da. Hı. Ee, bir hayvan yok. Resmen Bermuda adasındayız be. <gasps> Vahşi kedi. Kediler ne sever? Ya bar ya. Hatta madene mi gitsek ya? Onu dördüncü bölüm. Onu bari dördüncü bölümde yapmayalım. Dördüncü bölüm hayvanlara götürelim. Ya boşuna çimen almışsın. Aa, almamışsın boşuna, boşuna almamışsın. İyi ki de almışım ama. E. Heh, geldik sonunda. Ve hı? Evet. <gasps> Büyümüş. Çok iyi.
Hı hı. Şu patatesleri de alalım. Ha, havuç. Arkadaşlar, evinizin yanına çiftlik yapmak çok güzel. Böyle tarım yapmak. Tarım yapmak çok, çok zor oluyor. O yüzden hep siz de tarım yapın. Ve her like geldiğinde bunları büyütüyorum. Like gelmesi bile de büyü-, büyütüyorum. E, taşların hepsi. Hayır be. Ben en azından şunları koyayım. Ya bir tane tohum eksik. E. Aa, kakao, kakao çekirdeği. Mutluluktan. Hı, kakao dedim. Kakao çekirdekleri siz mod yüklediğinizde çok önemli olur kahve yapmak için. O yüzden he-, hep alın kakao çekirdeklerini. Onlar hatta büyüyünce alın. Belki evinize lamba olarak da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar videomuz bu kadar değildi tabii ki. Hep video kısa, hiç konuşmayınca video hemen bitiyor sanıyorsunuz değil mi? Ama video hemen öyle kolay kolay bitmez. Arkadaşlar bugünkü görev artık taş kazma oldu. Taş kazacağız. Taş kazmak çok iyi. Çünkü fırında yapabiliriz. Hı. Ve tekrar olsun. Ee, bundan karpuz tohumu çıktı. Kakao tohumu çıktı sandım ben de ya. Hı? Ee, başka bunu kazacaktık, alacaktık değil mi?
Hı. Şunları da koyalım. Ve evet, şimdi ilk tur pancar yiyip taş kazmaya git gidelim. Hı. Kazmam nerede? Hı, şurada. Kılıç da burada. Zümrüt hele işimize yarar. Bunları alacağız. İşimiz görür belki. Arkadaşlar şu kamera şeyini nereye koysam? Ee, şura olur. Hmm. Dünyanın en büyük ağacı. Taşların olduğu yer. Arkadaşlar taşları bulup geliyorum.
Anne, biraz sessiz olur musun? Video çekiyorum.
Video mu çalıştırmayayım? Ama yeter, sen oyununu oyna. Daha video çekme.
Ar Aa, eve gelince görüşürüz. Arkadaşlar, eve geldik. Başka bir videoda görüşürüz.